Fakat ısrarla e, ölülerden ellerini çekmeyen bir ehli sünnet ve cehalet var. Adamlar ölülerden ellerini çekmiyor. Diriyi söğüşlemek için ölüyü kullanıyor. Evladından, oğlundan, kızından, kardeşinden, hanımından para kazanabilmek için ölüyü sömürüyorlar. Gerçi diriyi sömürdüklerini biliyorsunuz. Çocuk doğuyor, kulağına ezan okumaya hoca geliyor, cebine beş yüzlük. Nikahına geliyor, cebine binlik. Cenazeye geliyor, Yasin'e geliyor, cebine yine bir binlik, yine bir beş yüzlük. Gerçi enflasyondan artık bunlar yükseldi de. Şimdi herhalde bir üç bin beş bin verilir. Sene iki bin yirmi beş. Ne kadar ilginç. Bakın ehli sünnete göre ölmüş adam yerine namaz kılınıyor. Hacca gidiliyor. Zekat veriliyor. Oruç tutuluyor. Bunların hepsi bu adamların hadislerinde, menkıbelerinde ve kitaplarında var. Ben de şaşırmıştım. Onun yerine nasıl namaz kılar? Tamam, haccı duyduk. Adamın yerine hacca yolluyorlar. E zaten hacı olmak için namaz kılması lazım. Namazsız hacı olunur mu? Adamlar ölülerden ellerini eteklerini çekmiyor.